Saygıdeğer misafirler, Demokrat Parti'nin çok değerli mensupları, Genel İdare Kurulumuzun değerli üyesi İbrahim Çetinkaya, Bakırköy İlçe Başkanımız, Sarıyer İlçe Başkanımız, Gaziosmanpaşa İlçe Başkanımız, Silivri İlçe Başkanımız, Eyüp Gençlik Kolu Başkanımızla beraber burada aramızda bulunan eski ilçe başkanlarımız Mustafa Ali Koç, Niyazi Dindar, Mustafa Karagöz, İbrahim Şencan, Harun Altınbaş'a, Zülfikar Aktaş'a, Yurt Partisi İlçe Başkanımız Mustafa Gürgür Bey'e, Batı Trakya Vakfı Başkanımız Musa Yurt'a, Mahalle Muhtarımız İmdat Toraman, basınımızın değerli temsilcilerimize ve ilçe başkanımız Avukat Temel Yavuz Bey'e bu toplantı tertiplerinden dolayı hepiniz adına teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu bir genişletilmiş ilçe divan toplantısı. Burada arkadaşlar kürsüye teker teker gelip Zeytinburnu'muzun, İstanbul'un, Türkiye'nin sorunları ile ilgili kendi görüşlerini sunacaklardır. Tabii Zeytinburnu deyince Zeytinburnu'nun en büyük problemlerinden bir tanesi kentsel dönüşüm adı altında yapılmayan bizim çürük binalarımızla beraber deprem odaklı bir toplantı olacaktır. Tabii bu da gündem maddelerinin bir tanesi. Tabii Zeytinburnu'nun terör sorunu da var. Yani adliyenin önünde insanlar güpegündüz ve akşam gelip ilçe binalarımızı, hükümet binalarımızı bombalaması önemli bir olgu. Tabii bunları aşacağız. Türkiye büyük bir devlet. Van'da büyük bir deprem oldu. 7.2. Orada ölen arkadaş şeylerin, vatandaşlarımıza, milletimizin başı sağ olsun diyorum. Ondan önce tabii askerlerimize haince bir tuzak kuruldu. Onları milletçe andık. Başımız sağ olsun. Ama tabii Türkiye bu vadiyeleri atlatacak. Güçlü hükümetlerle, milli hükümetlerle atlatacak. Bugün Demokrat Parti olarak buraya geldik. Sorunlarımızı tartışacağız.
Tabii varsa çözümlerimizi de sorunlarımızla beraber birbirimizle dertleşeceğiz. Ben burada bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Geçmişte Demokrat Partisi çatısı altında bulunmuş. Burada işte Beykoz ilçemizde arkadaşımız gelmiş burada. Demokrat Parti'nin Gençlik Başkanlık Divanı'nda bizle beraber. Kendilerine teşekkür ediyorum. Yine Mesudiler Dernek Başkanımız, Genel Başkanımız Salih Erol Bey aramızda, kendilerine teşekkür ediyorum. Büyük bir camia Demokrat Parti. Aldığımız oya demin ilçe başkanımız çok takılmayalım dedi. Doğru söylüyor. Biz bu badireleri atlatacağız. Nedir? Geçmişten beri hizmet etmiş bir partiyiz. Bundan sonra hizmet edeceğiz. Türkiye'nin şu andaki mevcut AK Parti hükümetinin yapmış olduğu iki tane olgu var. Bir, 1999'dan beri deprem vergisi adı altında topladığı vergileri duble yollar yapmak. Bir de dağa, taşa, yeşil alana TOKİ adıyla bina dikmek. Biz tekrar yatırım yapan bir ülke haline nasıl geleceğiz? Onunla ilgili çalışmalarımız olacak. Yine aramızda bizim eski ilk ilçe başkanımız Veli Duman abim var. Tabii bunları teker teker anons edeceğim. Yine Huzurevi Müdürümüz Perihan Hanım kendisi aramızda. Kendisine ben teşekkür ediyorum. Kırtasiye Odası Başkanımız da aramızda. Kendisi kolonun diğer tarafında. Kendisine hoş geldin diyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, Zeytinburnu'nda deprem odaklı bir proje var. Kentsel dönüşüm projesi. Ben 2000-2008 yılları arasında İstanbul Ticaret İnşaat Komite Başkanlığı yaptım. Bununla ilgili İstanbul Valiliğinden beni aradılar. Vali yardımcısı, şu an Arnavutköy Kaymakamımız. Dedi ki biz devlet olarak bir çalışmamız var. Ticaret olarak ticaret odası olarak bir çalışmanız var mı diye kendilerine bir rapor olarak sunmuştum. Tabii o raporu o günkü ticaret odasında ve ulusal basında yer almıştı. O günden bugüne kadar Zeytinburnu ve Türkiye'de depremle ilgili büyük bir çalışma yok. Sadece kentsel dönüşüm projesi diye bazı yerlere asıyorlar. Beni bir gün Pendik'ten birisi aradı. Dedi ki sen mimarsın, inşaatçısın. Buyur abi dedim. Dedi ki Zeytinburnu'nda dedi büyük bir potansiyel var. Niye dedim? Dedi bizim Pendik'te üst geçitlerin oraya dedi Zeytinburnu kentsel dönüşüm başlıyor diye tabela astılar dedi. Yani dedim ki bizim Zeytinburnu'nda asmadılar onu ya. Ben Zeytinburnu'luyum, onu asmadılar. Çünkü E5'in kenarlarında yaptılar. Şimdi Zeytinburnu'ndaki yaptıkları kentsel dönüşüm iki bölgede kentsel dönüşüm adı altında yaptılar. Bir, Zeytinburnu'nun Bostan Hali vardı Seyit Nizam Mahallesi'nde. Şimdi Merkez Efendi evleri yaptılar ve sattılar. İki, Bizim eski halı sahanın olduğu yer, Sümer'de, Bozkurt sahasının olduğu yerde boş arsaydı. Karşısında Koçların fabrikası vardı. Arada büyük bir cadde vardı. Şimdi iki tane caddenin arasındaki parsel birleşmez. Zaten kentsel dönüşüm projesi Sümer'de, öteki zaten Veli Efendi'ye kalıyor. Yani fabrikanın olduğu yer. O yolu arsa gibi düşündüler. 18. madde uygulaması yaptılar. O ağaçlandırma, yeşil alan olan bölgeyi kentsel dönüşüm adı altında inşaat yapmaya başladılar. Buradan kim var? Karlı çıkan Koçlar var. Yani %45'te kat karşılığı verdi yani yeşil alan olan bir yeri. Ama dışarıdan insanlar Zeytinburnu'nda oturmayan, Zeytinburnu'nu bilmeyen arkadaşlarım diyor ki Zeytinburnu'nda sanki eski binalar yıkılıyor, kentsel dönüşüm projesi altında binalar yapılıyor sanıyor. Halbuki burada kat karşılığı büyük binalar yapıyor, rant sağlanıyor. Şimdi belediye başkanımızı ben birkaç sefer televizyonda dinledim. Diyor ki Zeytinburnu'nda halk bize yerini vermiyor. Çürük yerlerde oturuyor. Doğru, binalarımız çürük. Zeytinburnu'nda 2004 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı 4 tane büyük Türkiye'deki üniversitelere göre bir araştırma yaptı. 16 bin tane binayı taradı. 2300 tane binamızın çürük olduğu raporu var. Bu binaların hangisi olduğunu bilmiyoruz. Hangi mahallede, yani burada mahalle muhtarımız da burada. Kendisine teşekkür ediyorum. Hangi mahallede hangi binamız çürük olduğunu bilmiyoruz. Bu binada çürük olabilir. Çünkü Van depremi gösterdi ki depremden sonra artçı depremlerde yıkılmayan binalar da yıkılıyor işte. Yani boyanan, şey yapan, yani süslü bir bina, Bayram Oteli artçı depremde yıkıldı. Yani ne dedi devletin valisi? Dedi ki bu gidin orada oturun, sağlam bu binalarda oturdu. Şimdi biz ne bekliyoruz? Zeytinburnu Belediye Başkanlığı bu 2300 tane binaya şey vermesi lazım. Diyecek arkadaş siz çürük binada oturuyorsunuz. Gidin binanızı sağlamlaştırın. Halbuki ne var? Şimdi Zeytinburnu'nda oturan arkadaşlara bir Zeytinburnu Belediyesi birer tane mektup gönderiyor. Diyor ki binanızın yüzünü yenileyin, boyayın, boyayın diyor. Yani siz oralara çatlakları kapatacaksınız. Bir artçı depremde veya bir depremde, İstanbul'da yapılan bir depremde yıkılacak. Ve insanlar diyor ki siz bu binalarınızı niye sağlamlaştırmadınız? Yani şu anda yapılan böyle bir proje yok. Diyorlar ki Sümer'de vatandaşa 75 metrekarelik, yani %75 hisse vereceğiz. Şimdi ben müteahhit olarak veya mimar olarak bir yere gittiğimde 1000 metrekare bir arsa varsa kaç tane daire çıkacak orada? 100 tane daire çıkıyorsa 50 tanesini vatandaşa veriyorsun, 50 tanesini kendin yapıyorsun, satıyorsun, onun maliyetiyle beraber bir devlete verdiği vergiyle sana bir kar kalıyor. Şimdi Belediye diyor ki ben sana geleceğim, senin binanı alacağım ama arsa payını düşünme diyor. Senin 100 metrekare bir dairen varsa ben sana 75 metrekaresini vereceğim. 25 metrekaresinin farkını vereceksin diyor. Farkını da şu andaki bizim sattığımız, yani Kiptaş kaç paraya satıyor? 3 milyondan satıyor metrekaresini. 3 milyondan 25 bin liradan 25 metrekarelik bir yer 75 milyar yapar zaten. 75 milyarı da ben sana 10 yıl, 20 yıl vadeli vereceğim diyor. Zaten vatandaş binasını yenilemeye kalksın. Bayındırlık Bakanlığı'nın rayiç değeri 600 bin lira. Bir vatandaş arsa parası olmadan bir müteahhitlik bir firmaya 60 milyona zaten şeyini yapar, yenilettirir, dairesini yeniler. Yani burada vatandaşın bir karı yok. Sen vatandaşın yıllarda tırnağıyla dişiyle biriktirdiği yeri başkasına vereceksin. Yani Kiptaş olsun, devletin kurumlarına vereceksin. Onlar orada inşaat yapacaklar, para kazanacak, vatandaşa bir tane daire alacak. Vatandaş da buranın beklediyse 50 yıl ZEYTİNBURNU beklediyse rantını da bölüşmesi lazım. Vatandaşa diyeceksin ki burada Kiptaş 1000 tane bina yapıyor. 500 tane senin, 250 tane çürük bina varsa vatandaş oradan bir ve iki tane daire alacak ki kendisini ancak öyle kurtarsın. Şimdi sahilde 16-9 diye bir tane bina yapıyor. 39 katlı, yani Basra'ya yansıdığı için. Şimdi oranın imar durumu 12.50 idi. Buranın mal sahipleri tabii ekonomik zorluklarından, yani Türkiye'nin 5-10 yılda bir bazen böyle ekonomik sıkıntılar oluyor. O dönemde sahiplerinin arsası TMSF'ye geçti. TMSF'ye geçtikten sonra TMSF'de buranın imar durumu 12.50. Yanında bir bina var. Yani 12.50, 5 katlı bir bina var. TMSF bunu satıyor. Vatandaştan gittikten sonra bir bakıyorsun bunun imarı emsal 2,5. Yani sen emsal 2,5 ve plana diyorlar ki bunun bodrum katları emsalin haricinde. Yani emsal 5 gibi bir bina yapıyor. Sen karşısında Zübeyde Hanım Caddesi'nde adam vatandaş terasını kapatırken, sundurmasını kapatırken kafasını yıkıyorsun. Karşısında 39 katlı bir bina yapıyor. Yani orada vatandaş belediyenin yanında imar yok diye yıllardır bekliyor. Sanayicilik yapan arkadaşlar bir çivi çakamıyor. Emalde deri alıyor. Dünyanın yerini yapıyor. Yani burada bir rant varsa Zeytinburnu'nda, yani bir şeyi varsa, insanlar beklediyse bir rant kazanacaksa Zeytinburnu vatandaşı kazanmalı. Yani geçmişte burada beklemiş, sanayicilik yapmış, ekonomik olarak farklı olabilir, yapamıyor ama bu arkadaşa vermek lazım imarları. Tabii bu bizim binalarımızın çürük olmasını da önlemiyor. Bizim zaman içinde bu farklı sistemle, belki bu toplantının gündem maddesi bu olmayabilir. Bizim ilçe başkanımızın şöyle geçen hafta ilçede toplantı yapmış, dedi ki bu Zeytinburnu'nun sorunlarıyla ilgili biz ilçede bir cuma günleri cuma toplantıları yapalım. Vatandaşı da bu konuda aydınlatalım. Bir komisyon kuralım diyor başkanımız hem hukuki olarak. Bu kentsel dönüşümle ilgili özellikle diğer sorunlarla ilgili Zeytinburnu'nda bir komisyon kuracağız. O komisyonda çalışmalar yapacak.
Tabii binalarımızı yenilememiz lazım ama çözümü bu değil. Yani biz yerlerimizi Kiptaş'a veya TOKİ'ye vererek bırakmayacağız. Tabii ona da sahip çıkacağız. Sahip çıkmanın bir yolu da vatandaş olarak hakkımızı aramamız lazım. Tabii bugünkü toplantımız tek gündem maddesi bu değil. Farklı gündem maddeleri de olacak. Ben hepinize hoş geldiniz diyorum. Önce afiyet olsun. Toplantımıza devam edelim. Hoş geldiniz. İbrahim Çetinkaya arz ederim.